Dört tane yavrunun dördü de çevremde. Gel, gel, gel de seni seveyim. En küçüğü sensin, gel. Aşkım gel bakayım, gel yanıma gel. Günaydın. Bakımlarımı yaptım. Krem sürdüm. Dudak balsamımı sürdüm. Saçlarımı taradım. Hayır. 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 Terastayım. Kahve içiyorum. Şunlara bakar mısınız? Hepsi canavar gibi. Yusuf salona geçti. Ben de yatak odayı topladım. Toplamışken şöyle saçımı başımı taradım. Dün duş aldım. Duştan sonra saçlarımı tarayamamıştım. Islak hala saçlarım. Günlerden pazartesi, hayırlı hafta sonu, haftalar diliyorum. Dur, dur. Parmağımı yalama. En sevmediğim şey. Hayır, ay. Sakın öyle bir şey yapma. Kendime şeyle e, zguşonkalı kahve yaptım. Yani koyulaştırılmış süt vardı ya, tatlı. Kaşınma dibimde. Kahveme kıl düşecek. Annem görse benim bu halim beni öldürür. Kirpiklerimi lifting yaptım. Kıvırdım ama bilmiyorum nasıl olmuş. Bir rahat vermediler. Şurada serin serin kahvemi içecektim. Mutfağı toparladım. Tezgahı çamaşır domestosla sildim. Bugün açılış yapacağım. Dükkanı açacağım. Annem işe Antalya'da, o kendi işlerini halletmeye gidecek. Ondan sonra hayır. Size dünkü bulgur pilavını çıkarayım da yiyin hadi. Dur yapma. Yusuf salona geçti. Serin orası diye. Aras kuzumu okula gönderdim. Ayağını pansuman yaptım. Beslenmesini hazırladım. Bu ikisi kardeş. Saat sekizi yirmi geçiyor. Sekiz buçuk bile değil. Aslında on gibi gidip açacağım dükkanı. Biraz uyusam olur bir saat ama artık uyanmışken kahvemi de içtim ya, uykum kaçtı, bir şey yapmam bu saatten sonra. Evi toparladım, banyoyu toparladım. Çamaşırları, dünkü nevresimleri katladım. Ee, koltuk örtülerimi katladım. Yatağımı topladım. Dediğim gibi mutfağı hallettim.
Sabah sabah bu kadar işi yaptım yani. Şimdi bir kahveyi hak ettim. Dinleniyorum. Kahvaltıyı zaten restoranda yaparım. Hazırlarım. Yusuf'u da çağırırım. Orada beraber yeriz. Annemin işi gene herhalde öğleden sonrayı bulur. Arası anahtar bırakacağım ama büyük bir ihtimal babasını gönderirim. Okuldan sonra karşılasın getirsin diye. Dün saat kaçta uyudum? on iki buçuk muydu? bire doğru. Bu e, dünyanın en tehlikeli hapishaneleri diye bir belgesel var Netflix'te. Yıllardır devam ediyor. Bu sene yeni sezonu gelmiş. Onu izledik iki bölüm Yusuf'la. En son Çek- Çekoslovakya'daydılar galiba. Çek Cumhuriyeti. Ee, ondan sonra onun yarısında uyuyakalmışım. Aslında benim hiç huyum değildir uyumadan önce bir şeyler izlemek. Yusuf öyle yapar. Uyuyarak, şey izleyerek uyur. Televizyonun karşısında uyumayı çok seviyor. Uykusu öyle geliyormuş, ninni gibi geliyormuş ona. Aras'ın ayağı e, dün akşam birazcık endişelendirdi beni ama bu sabah kurumuştu, daha iyiydi. Sanırım e, ne kadar üzerine bastıkça, o yarası ne kadar yordukça o kadar sonrasında e, şey yapıyor, hmm, iltihaplanıyor ve kanıyor. E, bilmiyorum gerçi kanaması ve hani içindeki şeyi atması iyidir diyebilirim ama neyse. Moralimi bozmak istemiyorum sabah sabah. Çünkü e, ister istemez endişeleniyorsun. Ara, dün Yusuf'la şey düşündük, konuştuk. Acaba e, içinde parça mı kaldı? Sonra Yusuf'a dedim ki öyle şeyler şey yapma dedim, düşünme dedim. E, ama dedi şişlik var dedi, iltihap olması normal mi dedi. Yani dedim doktorlar üç, üç, bir doktor iki hemşire başlarında şey yaptılar yani. Küçük bir operasyon gibi düşünün. Hafif o yarayı açtılar. Yara derinmiş bu arada. Yatay büyük değildi ama çok derin derindi yarası. Ve e, yaranın ağzını birazcık açıp şey yaptılar. İçinden çıkardılar o parçayı, demir parçasını. İçinde bir şey kalmış olabilir mi? Yoksa mikrop da kaptı da ondan dolayı mı böyle şişiyor falan. Şişkinliği sabah yoktu ama yine de e, endişeleniyorum. Bu arada bu ilaçları on gün devam edeceğiz. on gün boyunca devam edecek. Yani bakalım. Bunların da dışında giderim şimdi restorantı açarım mis gibi. Dükkancığımı kahvaltı hazırlarım eski günlerdeki gibi. Eski gün. Bendeki lafa bakar mısınız? Sanki çok mazide kalmış gibi. Halbuki iki hafta önce, iki hafta oldu yani işten ayrılalı. Bu arada hala işten ayrıldım mı diye soranlar var. Evet, işten ayrıldım yani çünkü Aras'ın okulu başlıyordu. Benim bana evde ihtiyaç vardı yani. Kayınvalidemle ilgileniyorum zaten.
E, beraber yemek yapıyoruz. Onun işlerini yapıyoruz. O bana anlatıyor, ben beni yönlendiriyor. Ben yapıyorum. Mesela yemek yaparken e, çok fazla enerjisi olmuyor. Yatağından kalkamıyor ama yatağına şey yapıyoruz. Sofra bezi seriyoruz. E, götürüyorum malzemesi neyse. Orada işte doğruyor, şekillendiriyor. E, dolduruyoruz, ne bileyim yapıyoruz yani beraber yapıyoruz yemeklerini. Bu şekilde çok içim rahat oluyor. Hem kayınvalidemin kendi yemeği oluyor. Çünkü herkesin yemeğini yemiyor. Kayınvalidemin maalesef böyle bir huyu var. Ee, kendi eliyle yaptığı yemeği daha rahat yiyor. İki gün yiyor. Biraz fazla yapıyor. İki üç gün dolapta koyuyor. Çıkarıyor, ısıtıp yiyor. Şimdi dolmayı mesela öyle yapacak. E, geçenlerde şey yaptık. E, patates yemeği yaptık. E, ondan sonra yani böyle böyle. Geçenlerde örük yapmıştı. Patlıcan ekşisi yapmıştı. Ya onun yaptığı yemekler tabii ki e, güzel yemekler. Güzel yemekler, etli yemekler. E, ne kadar olmasa da ben annemle kayınvalidemin eline yemek konusunda su dökemem. Sabah sabah bak nasıl kavga ediyorlar. Müezze ile kardeşi. Neyse öyle işte. Kahvemi bitireyim. Gider belki birazcık uzanırım. İnşallah uyumam ama. Ee, evde çünkü yapılacağım bir şey yok. Zaten çok da ses yapamam yani. Süpürge falan açamam. Dün evi süpürmedim çünkü dışarıdaydım. Ondan önce gün sil süpür yaptım da. Bugün yine bir sil süpür yaparım eğer işten erken gelebilirsem. Tahminimce annemin Antalya'da işleri birazcık sürecektir. Çünkü basit bir şey değil Antalya'ya git gel, orada işleri hallet. Kalabalık, yoğunluk, sıcak bir de. Ee, yani Aras'ı büyük bir ihtimal aldırırım, evde bırakmam. Çünkü hemen sokağa koşuyor, şey oynuyor, top oynuyor falan, mahvediyor ayağını iyice. Ne güzel oynuyorlar. Neyse öyle çenem düştü. O ne kadar konuştum ya. Teras sohbetlerini özleyenlere gelsin o zaman. Güzel bir gününüz, güzel bir e, gün diliyorum sizlere. Rabbim her şeyi gönlünüze göre versin bebişlerim. Evinize bereket, huzur, sağlık, iman, e, helalinden rızık, hayırlı evlat inşallah. Herkesin gönlünden geçen duayı Rabbim kabul etsin. Oh ne güzel sabah sabah duamızı da yaptık, daha ne olsun. Ay anam ay. Koltuklarımı mahvettiniz, mahvettiniz. Koltuklarımı siz var ya. Bak bak ona söyledim biliyor, gözleri nasıl kısıyor. Bak bak gri olan. Mahvettiniz bütün koltuklarımı. Ben kim? Terasta koltuk kim? Koltuk temizliği kim?
Bakarsın öyle tabii şapşik. İkiz bunlar. Ay ayağım takıldı bak gene düşüyordum. Bu Yusuf'un spor aletlerinden ben bezdim bezdim. Vallahi bezdim. Eski izleyicilerimden hatırlayanlar bilir. Bir kere böyle ağırlığına şu ayak küreğimi çarpmıştım da kaç gün üstüne basamamıştım. Acılar içerisinde mor ayakla gezmiştim. Bunların yüzünden. Aras'ın odasındaydı bunlar. Sonra çıkardım. Terasa attım. Terasta da gene beni buluyor. Şimdi Aras'a bugün ayakkabı giydirmeyi denedim ama olmadı. Ayakları hala şiş, ayağı daha doğrusu. O yüzden yine terlikle gönderdim. Fırçayı bu kediler düşürüp oynuyor biliyor musunuz? Çek pası fırçayı. Şimdi ben ne aklıma geldi? Dedim ki aşağıdan hortum çeksem. Şu çiçeklerimi sulasam terasta. Acaba çok ses olur mu? Hortum şurada zaten. İneceğim, onu yukarıya çekeceğim. Azıcık ucundan suyu açacağım. Ve şu çiçeklerimi bir doldurup sulayacağım. Saksılarımı. Şunu zaten mahvettiler üstünde yata yata. Hı, hı, hı. Seni sevmiyorum, seni sevmiyorum. Seni sevmiyorum, seni sevmiyorum. Sen meraklısın sen sen. Size yemek indireceğim şimdi. Ha? Uş, uş. Erkek. Şurada kız. Sabahın köründe beni duyan diyecek ki delirdin mi kız? Saatin sekiz buçuğunda. Sonbahar yaprakları ne zaman eserse. Buyurun sonbahar yaprakları. Heh, gel Müezze gel, sen de geç kaldın. Gel anneciğim gel. Yusuf'un terliklerini giydim. Ah güzel bahçem ah. Ne zaman budayacağız seni, ne zaman nefes alacaksın acaba? Ceviz. Bunun üstünde bile ceviz var. Haydi suyu açalım, çiçeklerimizi sulayalım. Bak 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 bak. Nereye peşimden geliyorlar. Bu küreği rüzgar atmıştır büyük bir ihtimal buraya. Kayınvalidem klima açmıştı. İnşallah donmaz, buz gibi o klimalar insanı nasıl mahvediyor biliyor musunuz? Vallahi ben yatamıyorum klimada. Yazın o sıcağında bile zorlandım ben. Bak bak. Bir rahat durun bir. Bak neyi düşürdü acaba? Siz ne yaramaz kedilersiniz böyle ya. Bak her biri bir yerden. Bak beş taneler. Bir tanesi zaten anne olan. Şu gidiyor. Beş tanenin annesi. Heh. Çıkaracağım, yemek indireceğim. Şimdi bekle, dur ayağıma bulaşma.
İçin bakayım suyunuzu. Bak bak şu şapşiye bak. Suyun hareketlerini izliyor bak. Şimdi önce hortumu şuradan geçirelim. Sonra iner tekrar açarız. Bak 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 bak. Avcı mısın sen, ne işin var orada? Bunlar da Aras'ın arkadaşları işte. Aras bunları seviyor, Aras'ı seviyor. Onlar Aras'ı seviyorlar. Böyle yuvarlanıp gidiyorlar. Şimdi az açacağım ama çok değil. Ay. Horozlar da saatini şaşırmış. Bak bak bak, dalla oynuyor bak. Sen salak mısın? En küçüğü bu. Bu müezzenin küçük kardeşi. Çok seviyorum ben bunu bak. Bak bak bak, fırıldak bak. Çiçekle oynuyor. Uy, uy, uy. Salak. Salaksın sen, küçük salaksın. Kayınvalidem bütün çiçeklerini böyle mahvettiler. <laughs> Oy susadın değil mi aşkım sen? Soğuk soğuk su koydu anne size. Az açtım. Ki sonra taşıp aşağılara dökülmesin. Buralarda hep yaprak olmuş. Bizim artık bu erik ağacımız tabii ki yaprak dökmeye başladı. Benim yaprağım bitmez. Bakın her yer yaprak. Ay. Havalar soğukken ya da yağmurluyken, rüzgarlıyken teras yıkamıyorum ben. Sadece sıcak havalarda yaz günleri teras yıkıyorum. Şu biraz kötü mü oldu, ne oldu bilmiyorum. Pek rengi yok gibi. Ben sabah sabah bu kadar çene çalacağım. Gidip yarım saat uyusaydım ne güzel olurdu değil mi? Cevizler silkelenmesi gerek. Şu da ceviz. Şuradaki de ceviz. Öndeki ceviz. Şu bir, iki, üç, dört. Arkada ver. Kocaman bir ceviz. beş.
Şurada vardı, onu kestik. Şu var altı ama bu küçük. En güzel ceviz şuranın cevizi. İnce uzun oval oluyor. Çok değişik bir ceviz. İri oluyor şu ceviz, güzel oluyor. Bu aloe vera'yı bu kadar bakıyorum, büyütüyorum. Hiç faydalanıyor musun diye sor. Hiç hayatta. O kadar yüzüme maskeler, kremler süreceğime aslında şu aloe vera'dan, jelinden kendime geçen bir şey gördüm. Ee, bunların jellerini büyük yapraklarındakileri çıkarıyorlar kaşıkla. <clears throat> Blender'dan geçiriyorlar. Buz küplerine dolduruyorlar. Ve günlük birer tane bu buz küpünden çıkarıp zaten bir günde erimiyor bile. Hani o sana bir tane buz, buz küpü üç gün dört gün yeter. Ondan sonra gör bakalım yüzünde kırışıklık ya da leke kalıyor mu, ama tek sorun içi çok acı bir bitki ve e, şey oluyor. Gözüne falan gelince insanı mahvediyor. İnsanı. Ay güneş çarptı beni, şuradan güneş vuruyor kafama. Ben bunları güzelce sulayayım. Sonra suyumu kapatayım, içeri geçeyim, bir yarım saat uzanayım. Uyumam da uzanırım. Bir dakika seni bir kısalım. Ben dükkanıma geldim. Sabah da bakımlandım. Kipriklerimi lifting yaptım. Yani bu kiprik kıvırtıcısıyla. Ona bir türlü söyleyemiyorum. Çok güzel. Sabah sabah dükkanımı açtım. Sonra başıma ne geldi? Tabii ki parmağıma gül dikeni battı. Şurama battı. Biraz kanattım. Kayınvalidem genelde şey der. Bir şey parmağınıza battığı zaman mümkünse kanatın. Hani mikrop falan kapmasına engel olur der her zaman. Şimdi baharatlıklar, şekerlikler, e, peçetelikler hepsi toplanmış. Bunların hepsini tekrar masalara dağıtmam gerekiyor. Dükkanı açtım ama daha temizliğe falan geçmedim. Saat onu çeyrek geçiyor. Zaten on gibi geldim. Annem on gibi aç dedi. Şimdi e, sabah açılışında ben artık olmadığım için annem genelde on bir on iki gibi açıyormuş. O yüzden hani e, sabah yoğunluğunda olacağını pek zannetmiyorum ama belli de olmaz. Hayırlısı, biz işimizi açtık, rızkımızı bekliyoruz. Masaların örtülerini silkeledim, onları tekrardan serdim. Çünkü gene bir rüzgar ve böyle yaprakları, böyle ince ince şeyleri, tozları savuran bir rüzgar var. Normal sonbahar, şikayetçi değilim. Şimdi şu bizim kahve makinemizi şöyle tek elle alabilecek miyim bilmiyorum ama aldım galiba. Biraz da ağır. Ah.
Dükkan açılışını özlediniz mi? Hı. Haydi bakalım. Kendime limonlu yeşil çay getirdim. Dolabımda vardı. Kahveyi yaparken fark ettim. Dedim bir tane kahvaltıdan önce ya da kahvaltıdan sonra içerim. Belli mi olur benim için. Şimdi ben taze ekmek aldım gelirken iki tane. Ee, sözde Yusuf'la kahvaltıda sözleştik. Burada kahvaltımızı yapacağız diye ama e, ondan ses çıkmadı. Sanırım müşterisi var. Çünkü genelde Yusuf saat dokuz dokuz buçuk gibi e, işe geliyor, dükkanını açıyor her zaman. Bugün e, geç kaldı. <laughs> Çünkü karısı onda çıkacak diye o da onu erteledi herhalde gidişini. <laughs> Beraber çıktık, hazırlandık. Ben gerçi ondan çok çok önce uyandım ama o daha yatıyordu. Ben de çok şey yapmadım, dedim hadi uykusunu alsın. Şu nargilenin bir tanesi yeşili vardı bizde. Onun kafası kırılmış. Üzüldüm ama şey kırılmış derken yani silikonundan kopmuş. Silikondan yapıştırılabilir yani şu kısmı. Şu kısmı şöyle cama yapışık olan yerini silikonlanması gerekiyor. Ama bu nargile daha çok hoşuma gidiyor. Daha estetik duruyor bence, bilmiyorum, böyle ahşap ve gümüş detayı karıştığı zaman ne güzel duruyor. Ben beğeniyorum böyle. Diğeri yeşil ve siyah, daha minnak küçük bir şeydi. Şurada bir çöp vardı. Çöpü alayım derken parmağım şuradaki gülün dikenine battı. Artık ben bunu canım tatlı ya kırk bin kere söylerim. <laughs> Şark köşesini açtım. Ee, suyu açacağım. Buraları yıkamayacağım. Salon temiz ama mutfak ve barın yerleri dün de yoğunluk vardı. Söylemiştim size. Gerçi ben giderken çek pas şey yaptım. Paspas yaptım yani, sildim yerleri ama şimdi ben dün geri dönüşümler şurada şurada birikmişti. Hepsini büyük bir çöp kovasına doldurup götürdüm eve. Ama bira şişelerini e, ne yapacaklar bilmiyorum. Onu genelde babam marketlere ya da işte yanındaki bir marketçi arkadaşına, onlar depozitolu ürün olduğu için şişe geri dönüşümlü, onu geri götürecek. Şimdi ben buraya niye geldim? Şey arıyorum. E, motorumun üstüne örtü arıyorum. Çünkü güneşin altında şu anda. Burada bir şey yok. Büyük bir ihtimal annem motorun arkasında gitmiştir örtüler ama bir tane bulabilirsem çok iyi olur. Direkt güneş bakıyor, sabah güneşi. E zaten e, diyorum ya, sanki kış gelmek yerine yaz geri geliyor. Hava güneşte feci bir sıcak. Yani güneşlenseniz bronzlaşıyorsunuz. Ama e, denize girilir mi tartışılır. Yani benim için hava serin. Ben daha denize girmem artık yani. Çok mecbur kalmadıkça. Bu sene tatilimiz de yalan oldu vallahi billahi. Yusuf hala vazgeçmiş değil. Gideceğim bir yere, gideceğim bir yere. Biz bir yere gitmedik ama artık arasında okul falan da başladı. Zor dava. Hani bütçe olarak ayırsak bile o parayı, zaman yok. O şeyi açamıyoruz. Zaman kontenjanını açamıyoruz. Şimdi bu büyük şemsiyeyi iki elimle itmem lazım. Tek elle onu yapamam. Şuraya itip bu şemsiyeyi açacağım. Şu geri kalan zaten şeyleri açtım. E, sundurmaları. <sighs> Örtü bulamadım, iyi mi?
Örtüler nerede? İki tane büyük örtü vardı, kalın tenteler. Neyse şu artık çarşafı açayım da en azından şu dijital e, ekranını korumuş olayım. Sabah Vika ablayı gördüm. O da tezgahları açıyordu. Dükkan sahibimizin karısı. Aa, beni gördü bir heyecanlandı. Ya sen nerelerdesin? Gözlerim seni arar oldu. Şey, arıyor, neredesin? Ondan sonra dedim eksikliğim hissediliyor mu yoksa dedim. Tabii ki diyor, sen ne yapıyorsun? Nerelerdesin? Bir şey de söylemedim. Dedim Vika abla dedim çocuk okula başladı. Artık dedim onunla ilgileniyorum. Ha, tamam dedi. Ayaküstü biraz sohbet ettik. Sonra herkes işine daldı. Bu motorcuğumu bugün silmem lazım. Çok kötü durumda. Çok benim prensesime hiç bakamadım. Şu tozlarını görüyor musunuz? Şu araların tozlarını. Neyse dijital kısmını en azından çarşafla şöyle kapattım. O da bir şeydir. Göz kapaklarıma far sürdüm de. O da sanki böyle ağırlık yapıyor. <laughs> Bayılacağım, gözlerim kapanacak. Şu şemsiyeyi bir açayım. Ee, şunları bir dağıtalım. Artık dükkanda olduğuma göre bugün iş bitmez. Hiç boş kalmam ben. Kaç tane masamız var? Ortada beş tane var. Beş tanesine baharatlık dağıtacağım. Şekerlik de dağıtayım. İşte peçetelik dağıtılacak da o tepsiye sığmadı. Arada da böyle güzel güzel esiyor ama ha. Hakkını yiyemeyeceğim yani rüzgarın. Terasımı suladım. Çiçeklerim, terastaki çiçeklerim, sonra içerideki çiçeklerimi salonumda zaten e, dört tane saksı bıraktım biliyorsunuz. Bir tane de e, şey var. Kaktüs vardı, dolabın üstünde muhafaza ediyordum. Çünkü kaktüs e, suyu çok sevmediği için onu oraya yukarıya almıştım. Hani unutalım daha hızlı yetişsin. Çünkü bu sefer gözümüzün önünde oldukça sulanıyor ve çürüyor. Ondan dolayı çok da güzel olmuş. Ama yine de bugün artık herhalde iki aydır falan ona su vermiyordum. Bugün ilk defa bir su vereyim dedim. Onu indirdim. Yani beş tane evde küçük bir saksım var. Görüyor musunuz? Böyle ufak tefek kırıntılar geri şeyden uçuyor. Ağaçlardan uçuyor masaların üstüne. Örtüleri silkelemiştim halbuki. Müzik açacağım. Güzel güzel keyifli böyle. Ha, küllük de dağıtılacak. beş, altı tane, yedi tane küllük lazım ama. yedi hatta sekiz, içeride de bir tane masamız var. Temizleri. Bulaşık makinesi büyük bir ihtimal boşaltılmamıştır. Büyük bulaşık makinesi boşaltılacak. Mantı ve büyük mantı, küçük mantı gram yok. Ee, ben büyük mantı, küçük mantıya oturur muyum bilmiyorum ama zamanıma bağlı. Hani müşteri olur olmaz. Ee, annem şey dedi, sen sadece dükkanı aç dedi, mantı ya şey yok deriz en azından dedi. Ama bugün içerisinde de burası sonuç itibariyle evet restoran ama asıl şeyimiz, menümüzün asıl baş kahramanı mantı olduğu için Mantı da yok demek biraz hoş olmaz diye düşünüyorum müşteriye. Ama olduğu kadar, yetişebildiğim kadar birazcık mantı e, yaparım. Hani kimseye yok dememek için. Evet, oturup da tepsi tepsi sürekli mantı yapamam. Zaten kıymam yok. E, kıyma alınması lazım. Kasaba gidilecek. Onu da tek başıma ben yapamam dükkanı bırakıp. Şimdi ben e, bundan sonrasını şey yapayım. İkinci vlogda görüşelim. Sizleri seviyorum. E, teşekkür ediyorum. Bu dakikaya kadar benimle kaldınız. Beni günlük hiç şaşmadan üç tane vlogumu da sıkılmadan izliyorsunuz. Ee, seviyorum sizleri. Bazen ben bile kendimden sıkıldığım oluyor o derece. E, çünkü artık böyle bir rutine bindi ya, her gün bu vlog çekmek bazı yerlerde evet beni sıkıyor. Yalan yok. Diyorum ki Allah'ım yani hani ama e, kendimi buna mecbur hisseder gibi yapmıyorum. Sizin için çekiyorum. Anı biriktiriyorum ve bu artık şey günlüğü oldu. Yani sevdiğiniz bir insanın günlüğünü izlemek gibi oldu. Ben de şimdi evde kaldığım dönemde böyle birkaç vlog tekrar e, geçen sene bıraktığım yerden izlemeye başladığım kanallar var. Yeni abone olduğum kanallar var ve e, ertesi gün vlog gelmediği zaman mesela e, saatini biliyorsun artık, alışıyorsun. Gelmediği zaman şey gibi oluyor, kişiselleştiriyorsun olayı sanki yani. Eksik hissediyorsun, özlüyorsun. Acaba ne yaptı, bir şey mi oldu, bugün niye vlog atmadı, normalde hiç yapmazdı gibilerinden. E, demem o ki hani bazen e, kendi kendimden bile rutin bu işi yaparken kendimi kamerada artık sürekli görmek ve montajlamaktan sıkılmışken siz benden sıkılmadınız, hakkınızı helal edin. Bu yolda ilk başladığım günden beri sürekli beni takip eden ve her gün izleyen, benim için endişelenen, yorum yazsa da yazmasa da e, ki yazanlar da var ilk günden beri. Eh, bir kitle var. E, küçümsenecek bir kitle de değil. Bu e, kişiler yukarı aşağı tahmin edebiliyorum iki bin üç bin kişi arası. Yani e, evet sonradan katılanlar oldu, sonradan izlenenler oldu, sonradan ailemize gelenler oldu ama böyle gerçekten ilk günden iki bin üç bin kişidir. Kanalım zaten ilk ayda hemen bin kişiyi topladı. Aboneler geldi. Ondan sonra ikinci ayda, üçüncü ayda artık hemen hızlı hızlı büyüdük ve iki bin kişiyle ilk aylardan beri, ilk günlerden beri devam ediyoruz. iki bin üç bin kişiyle. Bunlar küçümsenecek şeyler değil ve düşünsenize belki dil olarak size küçük gelebilir iki bin üç bin ama e, baktığınız zaman iki bin üç bin kişinin günde üç kere sizi izlemesi, sizin hayatınızı paylaşması, üzüntünüzü, sevincinizi paylaşması, bu manevi olarak gerçekten e, <clears throat> hem anlatılamayacak bir şey hem de çok büyük bir değer. Siz bana değer verip siz izliyorsanız, zamanınızı ayırıyorsanız, emek ediyorsanız ben haydi haydi artık kendimi Borçlu ve e, görevimmiş gibi artık bir yerde görüyorum. Sizleri asla hayal kırıklığına uğratmak istemem. Sağlığımdan Allah e, azaltmadıkça, başka bir sorunlar olmadığı sürece inşallah kanalıma devam edeceğim. Ama ilerleyen zamanda kader ne getirir ne götürür onu bilmiyorum. Ama çok şükür şimdilik e, ben sizden memnunum. Siz de benden inşallah mem- memnunsunuzdur. Bu nasıl bir duygusal konuşma oldu? Sabah sabah niye bunları konuştum onu da bilmiyorum. Sizleri seviyorum. İkinci vlogda görüşürüz saat on ikide. Sakın kaçırmayın. Bye bye.